Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Nulls oynayacağız. Nulls oynayacağız demiştim. Heh. Şimdi buradan gideceğim, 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 gideceğim. En yüksek kupa ne? En çok kupa. Leo. Şimdi ben ne alsam koltalayım bari. Bari, bari, bari. Şunu al. Evet. Dostluk savaşı bu başlayacağız. Kokofinden kaçış, hile, seri ateş, arkadaş tanışması, taze kan, mutasyon. Anneye geldim. En azından kırabiliyoruz. Hadi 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 hadi. Colt bu kadar uzakçı mıydı ya? Dostluk savaşına bir de infest bedel alacağız. Sonra ne alacağız? Ay mavisi kılıfı alacağız. Tamam. Seri ateş. Hadi bakalım. Tamam. Bir şey de çok kadar. Uf.
Wolf. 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 Otis. Otis. Hop. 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 Gel. Gel, gel, gel. Artık normal böyle oynamayalım. Şöyle oynayalım. Nerede bunlar ya? Hiperli ulti. Bu kadar. Şimdi ben kalmalsam yok. Sağ El Primo istiyor. Wow. Yeter ama ya. Yeter. Poco tutorial. Hiç kötü yok. Bir hot dog var. Hot dog da ölümsüz olduğu için Lol. Gider misin? Lol. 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 Gel gel. Bu kadar. Şimdi ne yapacağız? Diğer oyunu. Hmm, ismini unuttum ama şeye gidiyor.
Size hemen şeyi de göstereyim. Kadroyu yüklenirse gösteririm. Şunun gözüne şöyle bir dokunursun. Şöyle, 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 şöyle. Bir an şey oldu. Kapandı sandım var ya. Şu anda da takılı. Kapandı sandım falan. Şöyle. Tezgah lan bu. Şu çık şurada ben kadroyu göstereceğim. Bu ne? Ya dur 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 iptal iptal iptal. Bu. Kadro güzel mi bilmiyorum. Neyse var. Roberto Carlos. Voley. Bellingham var. Evet. Ben sana hiçbir şey veremem. Şimdi oyna diyoruz. Burada futbol merkezi diyoruz. Lagia Esports diyoruz. Madrid diyoruz. Real Madrid diyoruz. Soldan gidiyoruz. Nasıl girdiğini unuttular. Evet. İnceliyoruz. Barça. Barça. Barça mı yener, Real mi yener? Atak. Orta saha. Defans. Hepsinde ben çok. Her şey doksan doksan. Aa, Mbappe.
Ha. Nasıl? Mbappe takıma koymamıştım ben. And hiç var mı? Endrick. Ben Endrick diyorum. Vini Junior. Çok kasıyor, özür dilerim. Bellingham. Radyo. Radyo. Radyo pas vermiyor radyo. Eder Militao. Değiştir. Kay. Wow. Vur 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 vur. Roberto Carlos. Pas. Watch. Watch one. Ver pası. Radyo. Radyo. Radyo pas verdi. Radyo. Vini Junior. Baldi. Radyo bekliyor. Radyo. Radyo arkaya gitti. Oo, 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 oo. Vini Junior. Vini Junior. Hayır, hayır, hayır. Gol yiyeceğiz. Vak, vak, çiva. Hayır, yanlışlıkla uzaktına bastık. Yine mi? Oo, Radyo Mbappe'ymiş. Mbappe. Mbappe radyo. Radyo koşuyor. Radyo. Radyo. Radyo vurdu. Hayır. Radyo. Oh, bu kim? Mbappe. Mbappe vurdu. Hayır. Arkadaşlar açmayı unutmuşum. Özür dilerim. Mbappe ile az önce bir gol attım. Mbappe koşuyor. Mbappe, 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 Mbappe. Oo, radyo. Bellingham. Oo, bu size bir top kimde? Bizde. Mendy aldı topu Mendy. Vurdu. Pas. Mendy ver şu pası. Vini Junior. Vur şu topa.
Oo, radyo. Radyo Baldi aldı. Verdi pas Baldi'ye. Ha, Eder Milalato. Çat çat. Ben değil, ben değil, ben değil. Hadi. Radyo koş. Maç sonu. bir sıfır yendik. Ha, şu maçı yendik. Şimdi bir maç daha atalım mı? Tamam atalım. Hadi bakalım. Tamam. Ben bu takım bilmiyorum. Ben bu takım bilmiyorum. Ve benim hatam daha fazla. Lagia Espor. Em, yüzlük Mbappe mi var? Bak ben hiçbir şey görmedim şu an. Yüzlük benim şeyim çok iyiymiş. Neymiş? Bende çok iyi şeyler varmış. Videonun sonunda da şeyi göstereceğim, kadroyu. Da ben bunu nasıl, bir dakika da olmadı ki. Daha bir dakika olmadı. Adam bir saniyede topu alıyor, atıyor golü. Uzaklaştı. Oo, oo.
Ya iki gol attı. Yani ben daha topu alamıyorum ki ya. Videoyu bitireceğim bu maçtan sonra. Çünkü belki okula giderim. Arkadaşlar ben bugün ne yaptım söyleyeyim mi? Dün okuldan geldim. Baktım çantama. Bir tane ödevim yok. Ama bir tane. Diğeri var, bir tanesi yok. O nasıl oluyorsa artık. Üç gol attılar. Ya diyorum arıyorum, atıyorum, atıyorum, her yere atıyorum, hiçbir yerde yok. Oto, oto, oto yaptım. Oto şu an kendi oynayacak. Koy bakalım. Bakalım ortada ne yapacak. Bence oto daha iyi oynuyor bence. Bence benden. Koy. Ya çok kötü bir yerime vurdu. Hayır, onu nasıl oldu? Ya maçta otuzuncu dakikada üç gol attılar yani. Hadi devre arasında neyse. Bu ne? Şöyle. Buraya atabiliyorum da buraya atamıyorum. Böyle de oynayabiliyoruz. At buraya. Böyle git. Mendi sen at şuna. At şunu Mendi. Bak sen devre arasında da girdik. Adam üç gol attı. Şimdi gidecek okul arkadaşlarım bu videoyu izleyecek. Sonra sen neden ev, ev, okulda ödevini unutuyorsun diyecekler bana. Ben onları döveceğim, sonra öğretmen gelecek. Ne yapıyorsun diye diyecek. Sonra ben onları döveceğim. Sonra ben öğretmeni de döveceğim, tam olacak.
Hadi. Oha yani. Hocam fual ama yani. Bu. Bu kadar yani. yirminci dakikada kapatacağım. Radyo. Radyo koşuyor. Radyo, radyo, radyo. Radyo. Mbappe vurdu. Mbappe. Hayır, hayır, hayır. Ben böyle var. Bana ne yani, ben oynamıyorum. Moto oynasın yani. Ben şu an dokunmuyorum. Dokunsam görürdünüz. Oto kendi kendine oynasın, biz konuşalım. Canlı yayında böyle yapacağım, yapacağım bak. Gideceğim oyuna gireceğim, oto olacak böyle kendi oynayacak, tamam mı? Ben de gideceğim sizle böyle konuşacağım. Daha iyi olur. Arkadaşlar canlı yayında ne çekeyim? Ben canlı yayını açınca ne çekeyim? Bu kimin takım? Alttakileri al. doksan birlikle doksan dört. Aldakiler bu takımda olacak kardeş. Tamam, bu videonun daha sonuna geliyoruz. Bay bay. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Evet. Ee, ne tutalım? Evet. Ne tutalım?
Den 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 den. Heyecan müziği yaptım. Biraz gerginliktir vallahi.
Koltuk. Tamam. Ortalama bir mutfakta bulunabilir. Hayır dedim ya. Bir insanın kolayca havaya... Bu şeyin içine... Ya emin değilim mi desem, çünkü bizim koltuğun altında şey oluyor, emin değilim.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Bu şey kullanırken elinde tutman gerekir mi? Hayır. Bu şey bitki ya da hayvan gibi bir canlı bir şey mi? Hayır. Bu şey genellikle metalden mi yapılır? Emin değilim. Genellikle dört köşesi vardır bu şeyin. Ortalama bir yatak odasında bulunabilir mi bu şey? Emin değilim. Ortalama bir oturma odasında bulunabilir mi bu şey? Evet. Kırılmadan katlanabilir mi? Hayır. Bu şeyin genellikle kapağı vardır. Genellikle dört ayağı vardır bu şeyin. Üzerine oturmak için mi kullanılır bu şey? Evet. Bu şey pil ya da elektrik ile mi çalışır? Hayır. Bu şey genellikle yuvarlak mıdır?
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama...
He, sen bizim şeyin
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
koltuk doğru bildin.
Bildim bildim ya.
Heh.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Şimdi ee,
Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda
tamam çay. Bu şey yiyilip içilen bir şey mi?
Vallahi senin kafada bir enteresan.
Evet. Bu şey bitki ya da hayvan gibi bir canlı mıdır? Hayır. Tarla ya da ağaçtan mı yetişir? Emin değilim. Şu şey oluyor. Genellikle beyaz renk. Bu şey ortalama bir yumurtadan mı daha küçük?
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım.
Ya bardakta emin değilim.
Dur bakayım.
Su ile yıkanır mı? Hayır. Ortalama bir mahallede, marketinde ya da manavında satın alabilecek mi bir şey? Evet. Tatlı bir şey mi bu? Emin değilim. Genellikle yazın mı görünür ya da kullanılır mı? Hayır.
Basacağın zaman beni
Bu şey genellikle yuvarlak mıdır? Evet diyeceğim. Kırılmadan katlanabilir bir şey? Hayır. Kırılmadan ya da kesmeden bir kolayca şey Kırılmadan ya da kesmeden bir kola şişesine sokulabilir mi?
Bildim galiba. Den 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 den. Heyecan müziği yaptım.
Evet.
Ya,
Genellikle yeşil renkli midir bu şey? Ya evet ya diyelim. Uzun ve ince bir şey midir bu? Hayır. Bu şey genellikle esnek ya da yumuşak mı? Yani sıkılınca kırılmadan şekil değişebilir mi?
dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım.
Hayır.
Dur
Pişirmeden yani çiğ olarak yenilebilir mi bu şey? Evet. Bu şeyin genellikle bir sapı var mıdır? Hayır. Bu şeyin genellikle kapağı var mıdır? Hayır. Genellikle dört köşesi mi vardır bu şeyin? Camdan yapılmış herhangi bir parçası var mıdır? Evet.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Şurada. Hı. Şimdi şaşırdı. Çay bardağı. Hı. Çay bardağı.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun?
Evet, ben çok çay içiyorum. Bir günde tam yirmi dört tane çay içiyorum.
Şey, bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim. Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam?
Dünya. Hayır, dünya değil, dur.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bilemedim gitti.
Hı. Şarj kablosu. Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi bu şey? Evet. Bu şey yiyilmiş. Hayır. Genellikle dört köşesi göş, köşesi mi vardır bu şeyin? Hayır. Çünkü sapı da var. Bu şeyin içine bir şey konulur mu? Ya sapını çıkarınca aslında oraya azıcık su koyabilirsin, emin değilim. Cebinde taşıyabilir misin bu şeyi? Evet.
Ya sen hala...
Bu şey genellikle bir sapı var mıdır? Evet. Bu şey genellikle metalden mi yapılır? Emin değilim. Bu şey bu şeyi kullanırken elinde tutman gerekir mi? Evet.
Dur bakayım.
Bu şey genellikle yuvarlak mıdır? Hayır.
Ha tamam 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 yaklaştım.
Bu şeyin deliği var mıdır? Emin değilim. Bu şey ortalama bir yumurtadan daha mı küçük?
Vallahi
Hayır. Sivri ucu var mıdır bu şeyin? Evet, çünkü şey, keskin bir şey mi bu? Ortalama bir yatak odasında bulunabilir mi bu şey? Evet. Dışarı çıkarken yanına alması gereken bir şey mi bu? Ya telefonunu aldıysan evet.
ya sen hala benim.
Camdan yapılmış herhangi bir parçası var mıdır? Hayır. Bu şey genellikle kapağı var mıdır? Hayır. Bu şey pil ya da elektrik ile mi çalışır? Ses çıka çıkarmak ya da müzik dinlemek amacıyla mı kullanılır?
Ha tamam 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 yaklaştım.
Hayır. Şimdi cevabı biraz şey.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Doğru.
Bildim.
Bu videomuzun da sonuna gelelim mi? Bay bay.
Ya sen hala benim.